Eğer bir çocuk duygu düzenleme becerisini geliştiremediyse ve böyle bir ortamda yetişmişse, ergenlik ve yetişkinlikte daha çok dürtüsel davranışlar sergilerken görebiliriz. Çocuk ebeveyniyle olan ilişkisinde özellikle sıfır altı yaş dediğimiz yaş döneminde e, duygu durumunu düzenleme becerisini kazanmışsa eğer, bunu yetişkinlik ilişkisinde, ergenlik dönemindeki ilişkilerinde e, çeşitli şekillerde yine düzenlemeye devam edebilir. Bunu çünkü öğrenmiştir. Ama eğer çocuk duygu düzenleme becerisine sahip değilse, ki bu ebeveynlerinden kaynaklıdır e, çoğunlukla, e, bunu yine yetişkinlikte evliliğine, işte e, romantik ilişkisine taşır ve orada da yine düzenleme e, kabiliyetini yansıtamadığı için çatışmalar yaşar. Yani duygularını düzenleyemeyen e, işte o sıfır altı yaştaki çocuk sadece bunu öğrenmiştir. Düzenleyememeyi öğrenmiştir. Bazen işte e, çok dürtüsel duyguları gelir, duygusu vardır. Bunu dürtüsel olarak dışarıya aktarır. İşte e, o anda e, bunu düzenleyebilecek bir yeteneği yoktur. Sadece geleni aktarır. E, bir çatışma olduğunda yine düzenleme becerisi olmadığı için ya kaçıngan davranır ya kaygılı davranır, kenara çekilir, e, kendi alanında kalır, size duvar örer, sınır çizmek değil duvar örer. Dolayısıyla da burada e, beceremediği halini ortaya koymamak adına, kendini korumak adına e, bazı davranışlar sergileyebilir. Ve siz ona ulaşamazsınız duygusal anlamda. Çünkü o duygusunu daha henüz düzenleyemiyordur ki size verebilsin, size aktarabilsin. Bunu çocuk sıfır altı yaş döneminde inişlerle, çıkışlarla, anne baba tutumlarıyla öğrenir. Dolayısıyla da öğrenememiş bir e, birey olmuş, yetişkin olmuş kişi e, ne yazık ki evlilikte, ilişkilerde çatışma yaşamayı sürdürür.